Şimdi ben sözü çok fazla uzatmadan Sayın Avukat Niyazi Ernar, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı Kooperatifleri Daire Başkanımız. Bu arada kendilerine bir nezaket teşekküründe bulunmak istiyorum ve Sayın Genel Müdürüme. Bu süreç başladığı günden beridir bizi hem bakanlıkta çok böyle dikkatle dinleyip hem de nezaketle bize tabir yerindeyse söylüyorum sahip çıktıkları için ben ikisine de özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum ve alkışlarınızı istiyorum. Evet Sayın Başkanım, sizin tarafınızda bu süreçle alakalı, bu sürecin başlangıcıyla alakalı bizlere neler söylemek istersiniz? Söz sizde.
Açık.
Evet, açık.
Ses geliyor. Öncelikle bizleri sektörle bir araya getirdiği için derneğe çok teşekkür ediyorum. Sonuçta buradan öğreneceğimiz çok şey var. Genel Müdürlüğüne gelirken de sohbet esnasında dedik ki biz konuşmacı olmaktan çok dinleyici olup sektörün sorunlarını öğrenip yol haritasını çıkartmakta bize bir rehber oluşturacak bilgileri alalım. Öncelikle o yüzden de biz az konuşacağız, çok dinleyeceğiz. Buraya dinlemeye geldik daha ziyade. Bu yüzden de tüm katılımcılardan fikirlerini, önerilerini serbestçe iletmelerini istiyoruz. Biz buradan notlarımızı alacağız. İlerideki yaptığımız çalışmalarda, yapacağımız çalışmalarda bu notlar hep bize bir rehber olacak. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Geldiğimiz süreçte önce ben genel müdürlüğümüzün hani tanıtım olarak biz ne yapabiliriz'i kafanızda canlandırmanız için bir genel müdürlüğümüzü bir anlatmak isterim. Biz Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'na bağlı Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü'nde çalışmaktayız. Bir merkez teşkilatındaki 12 genel müdürlükten biri mesleki hizmetler. Daha ziyade biz mevzuat ağırlıklı çalışıyoruz. Mesela imar, enerji verimliliği, o da binalarla ilgili sizin şey yaptığınız. TMMOB'un mevzuatı, onun dışında yapı malzemelerinin mevzuatı. Yani daha ziyade biz biraz teknik olarak mevzuat ağırlıklı bir genel müdürlüğüz. Genelde çözümleri mevzuat açısından bulan bir genel müdürlüğüz. Bu şekilde bakanlığımızın veya diğer bakanlıkların ilgili yerlerine destek vermekteyiz. Yapı kooperatifleri de var tabii bu Meslek Hizmetler Genel Müdürlüğü içinde. Yapı kooperatifleri içinde de bir konut politikaları şubemiz var idi. Daha sonra Sayın Bakanımızın Suat Bey'in müthiş gayretleriyle bu konuda bir yapılaşmaya gidilmesini bize iletmesi üzerine Yeni bir şube kurmanın devlette normlar açısından çok daha zor ve uzun süreç alacağını düşündüğümüz için konut politikalarına ilaveten konut politikaları ve tesis yönetimi diye uzatarak daha kısa, daha hızlı bir yol seçtik. Konut politikaları olarak bu Yapı Kooperatifleri Daire Başkanlığı da bana bağlı. Ben de yaklaşık 9 yıldır daire başkanlığını yürütüyorum bu bölümü. Konut politikaları daha ziyade kalkınma planlarında konut ölçekli katkıda bulunuyor. Bu 5 yıllık kalkınma planlarına. Biraz daha altın bir şube o anlamda. Fakat mevzuat olarak diğer bakanlıkların uygulamalarına da hep destek veriyoruz. O konutla ilgili şey olduğu zaman biz katılıyoruz, mevzuat olarak yapıyoruz. İbrahim Beylerle, Suat Beylerle tanışmamız da böyle bir vesileyle oldu. İçişleri Bakanlığı'nın bir güvenlikle ilgili, sitelerde güvenlikle ilgili bir kat mülkiyeti çalışması talebi üzerine bizim de ev sahipliği yaptık bazılarına. Bazılarına İçişleri Bakanlığı toplandı. Buradaki mevzuat çalışmasında bu sitelerin biz genel müdürüm de hep bu yoldadır. Sektöre çok önem veriyoruz. Sektörün durumlarına çok önem veriyoruz. Çünkü sektörü öğrenmeden, sektörün içinden onların görüşlerini almadan yapacağımız şey, çalışmalar çok verimli olmuyor. Bu anlamda toplantılardan birine de sektörü davet ettik. Sektörün birkaç derneğini davet ettik. İşte İbrahim Bey, Suat Beylerin de olduğu dernekler geldiler. Orada onlardan görüşleri aldık bu çalışmalarla ilgili. İçişleri Bakanlığı'nın da vardı hatırlarsanız. Böyle böyle bir ilerleme. Özellikle de büyük sitelerdeki güvenlik problemiyle ilgili şey yaparken bu tesis yönetimi konusunda da çok büyük bir handikap olduğunu, çok büyük sıkıntılar olduğunu da öğrenmiş olduk. Bu vesileyle de bu konuda çalışmalarda ne yapabiliriz aklımızda hep düşündük ve buraya kadar da geldik çalışmalarda. Dediğim gibi biz daha ziyade büyük ölçekli mevzuat çalışmaları yapıyoruz. O mevzuatta sıkıntımız yok. Burada da yol haritamız açısından şubemizi kurduk. Yani bir norm kadromuz ve norm yapımız var. Bu yapı içinde bir görevlendirme bir şey olacak. Tek genel müdürüm de bahsetti, tek başına değil tabii. İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı. Sonuçta bunların olmazsa olmaz paydaşları olacaktır bu çalışmalarda. Öncelikle Kat Mülkiyet Kanunu'nu hepiniz uygulayıcı olarak da bildiğiniz için tesis yönetimi ile ilgili bir yetkilendirme, bir yapılandırma bulunmamaktadır. Yani bir kanuni dayanak yok. Normal bir şirket, Ticaret Bakanlığı'na bağlı, ticaret hukuku bünyesinde faaliyet gösteren bir yapılanma. Kat mülkiyet konusunda, kat mülkiyetine bunun işlenmesi konusunda bir boşluk var. Öncelikle tabii bu boşluğun dolması gerekiyor.
Bu konuda da bir mevzuatın oluşması gerekiyor. Belki kat mülkiyet kanununa bu tesis yönetimi, profesyonel tesis yöneticiliğiyle ilgili, yönetimleriyle ilgili usul esasları belirlemek üzere belki küçük bir maddeyle bir yol açmak, bunu yönetmeliklerle çoğaltarak bu sektörü belli bir disipline sokmak ve saygınlığa kazandırmak önemli olan bence. Saygınlığa kazandırmak, verimli oluşturmak. Bunları sağlamak gerekiyor. Bu anlamda da işte bir çalışmaları yürütüyorlar gördüğümüz kadarıyla. Biz de mevzuatımıza destek oluyoruz. Meclisimizden böyle bir kanun, böyle bir madde geçtikten sonra da zaten yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Buradaki sorunları da alacağız. Buradaki problemleri de alacağız. Böyle altyapıyı oluşturacağız. Hocalarımız sağ olsunlar destek verecekler. Buraya gelerek de gösterdiler. Ve böylece en azından bu sektörle ilgili bir düzenleme yaparak bir disipline sokma, bir verimli hale getirme yolunda yol alacağız diye düşünüyorum. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.